Agalar ve hanım agalar, hepiniz mağarama hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yine Growtopia oynuyoruz. Bu bölümde sizlere çok basit, oyunda var olan fakat çok kullanılmayan, kullananların genelde böyle dursun bir kenarda diye kullandığı bir taktiği göstereceğim. Abi Growtopia'da hiçbir şey yapmasanız bile elmas kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Yani biz buna pasif gelir diyoruz dostum. Şimdi mağazamıza girdiğimizde burada Advertisers Pack diye bir şey var. Ads Control Block diye bir şey var. 10.000 gem. Şimdi ben bundan bir tane alacağım. 24 adet pardon 24 tane 4'e 3 Adblock, 12 tane 3'e 2, 14 tane 7'ye 1. Yani 4'e 3, 3'e 2 ve 7'ye 1 bir panel ve ad control block veriyor bize. Şu şekilde envanterimizi açtığımızda buraya geldi. Bu neymiş? 3 çarpı 2. Hemen şöyle yapacağım. Herhangi bir world olabilir. Herhangi bir işlek bir world olması önemli tabii ki bu gelirin artması için. Bunu buraya koyuyorum. Şu şekilde Airplanes on off, Billboards on off. Bu açık kalıyor. Check World Warnings 0. Maksimum 30.000 gem barındırabiliyor. Şunu da şöyle açalım. Kapat amına koyayım. Kapat be. Ha. Evet, şimdi bu 7'ye 1, yani 1 blok genişliğinde 7 blok uzunluğunda olması gerekiyor. Bunları bu şekilde 4, 5, 6, 7, pardon 7 blok genişlikte olması gerekiyor. Yanlış yaptım. Onu nasıl yapabiliriz? Şu şekilde. Bu şekilde yapabiliriz. Bunlar boşa gitti. Artık yapacak bir şey yok. Aslında bunu buraya koyabilirdik. Neyse. Geçmiş olsun. Adblock 3 genişlik 2 yükseklik. Onu da nasıl yapalım? Şuraya yapalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hemen üstüne de bir tane koyacağım. Şu şekilde. Bu neymiş? 4'e 3'lük bu da. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde koyduğumuzda. Bu şekilde reklamlar geliyor. Bu şekilde reklam panoları oluşturabiliyorsunuz. Bu Ad Control Block dalgasını da buradan kontrol ediyorsunuz abi. Bir insan sizin haritanıza geldiğinde veyahut sadece geçmesi görmesi bile yeterli. Bu reklamları gördüğünde, arka plandaki reklamları gördüğünde buraya gemler birikiyor. Siz reklamları gösterdiğiniz için size ödül veriyor. Bunu buradan bu şekilde arka planı kapatabiliyoruz. Bunları açın bu arada ki buradan da reklam gelsin. Bunları başkası gördükçe buraya gem gelecek. Mesela ben şu anda diğer hesabımdan geleceğim telefondan girip bir saniye. Mesela ben şu anda geldim. Burada bu reklamları gördüm. Hemen kontrol edelim. 0. Bu şekilde biri geldi, bunları gördü diyelim. Mesela hesabı buraya pullayacağım. Bir saniye, telefon kapandı. Ne olur oyundan çıkma. Ha, tamam, çıkmamış. Ben buradan gördüm bunları, inceledim vesaire. Her neyse, dediğim gibi bu şekilde insanlara bu reklamları göstererek bu cihazda gem toplayabilirsiniz. Ne kadar çok kişi görürse o kadar gem birikecektir. Eğer işlek bir world'unuz varsa, arkadaşlarınızla sürekli takıldığınız bir world'unuz varsa bunu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde siz de pasif bir gelir elde edebilirsiniz. Bu itemlar trade edilebiliyor mu bilmiyorum. Fakat trade edilebiliyorsa komple seti 5 WL falan satılıyor olması gerekiyor. Bunlardan atıyorum World'un girişine veya bir link world'unuz varsa oraya koyarsınız abi.
İşte World'un atıyorum girişi burası ya. Buradan en sola kapı koydun, sağa doğru buraya gideceksin. 7 çarpı birliklerden alt üstü koyarsın buraya. Yukarı çıkacağın yanında bunlar durur. İşte trade alanının altına bunlardan yerleştirirsin vesaire vesaire. Bu şekilde reklam vererek pasif gelir elde edebiliyoruz. Bu da bayağı önceden eklenen bir update. Böyle bir aklıma geldi. Hazır böyle en kolaydan para kazanma yöntemlerini anlatıyorum oyunda. Bunu da ekleyeyim dedim. Böyle kısa bir video çekmek istedim. 10.000 gem de verebilirsiniz. Trade ediliyor mu edilmiyor mu bilmiyorum. Şeyden sonra bakarım. Hatta sonrasına bakmayalım abi. Hazır telefon yanımda. Şuradan hesaba tekrar gireyim. Hesaba tekrar girdim. Şu şekilde trade diyorum. Buradan da trade dememe gerek yok. Bunu koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Tamam. Bu blokları trade yoluyla da alabiliyoruz. Yani WL karşılığı da satın alabiliriz. İlla gemimiz olmasına gerek yok. Ki gem ile almak bence bir tık daha mantıklı. Çünkü 10.000 gem abi. Yani bir yarım saat, bir saat BFG yaparsın. 10.000 gem kazanırsın. Onunla da bunu alır World'una eklersin. Yani en kötü ihtimalle geziniyorsanız, işte kanka gel World'uma takılalım vesaire diyorsanız bunlardan ekleyin abi. Çağırdığınız her kişi de böyle şey gelecek ilerleyen safhalarda. Belli bir kişi gördükten sonra buraya tıkladığınızda burada This World Gems Earned. Buradaki gem sayısı artacak ve bunu claimleyebileceksiniz. Evet, bu da böyle kısa bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Lütfen yorumlarda gerçekten fikirlerinizi esirgemeyin. Aklınızdan ne geçiyorsa, balık mı düşünüyor, palamut yaz yorumlara ya. Gerçekten yorumlara sadece kalp bıraksanız bile yeterli. Bir etkileşim olsun kanalın. CPM kassın. Biz de ilerleyelim, yolumuzu bulalım. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Eğer kanalda yeniysen, ilk defa bu videoya denk geldiysen, normalde bu kadar kısa ve basit videolar çekmiyorum. Kanaldaki diğer videolara göz atmayı lütfen unutma. Her neyse, diyecek başka bir şeyim yok. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.